Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben e, şöyle başlamak istiyorum. Ben de gerçekten yeğenlerimden öğrendim K-pop'u. Ama hani kötüledikleri kadar gerçekten öyle e, bir sanatçı kimliği değil arkadaşlar bunlar. Gerçekten. Yani şarkılarını dinledikçe, e, sözlerini anladıkça K-pop inanın bana size belki daha da özgüven verip hayatınızı şekillendirecek bazı gruplar. Bazı sanatçılar diyeyim hatta. Ben de bir sanatçı olarak e, dinledim, hatta yeğenlerimden dinledim. Çok da sevdim. Hani Blackpink olsun, EXO olsun, e, Stray Kids olsun. Yani gerçekten dinledikçe insana daha da çok kendini dinletiyorlar. E, ben otuz beş yaşındayım ama kesinlikle bir e, hani K-pop'a karşı ne bileyim böyle bir içimde e, kötü veya art niyet ya olamaz. Çünkü bir de şöyle düşünün. O insanlar o yerlere öyle o kadar zor şartlarda geliyorlar ki kendilerinin e, özgeçmişlerini ben biraz araştırdım. Gerçekten çok zor e, bir seviye seviye atlaya atlaya geliyorlar. E, ve bunların yanı sıra ailelerinden uzak kalıyorlar. E, saatlerce çalışıyorlar ve emek harcıyorlar, emek sarf ediyorlar. E, bence e, bu grupların e, bu kadar e, tabiri caizse yani ezilmesini istemiyorum. Çünkü insanlar emekleriyle bir yere geliyor ve biz sadece iki cümleyle onları karalıyoruz. Bu değildir ki hani bir e, ne bileyim hani ya makyaj. Makyajdan girmek istiyorum mesela bir erkek veya bir hani ya sonuçta bunlar sanatçı arkadaşlar, tabii ki makyaj yapacaklar. Hani bu ne demek ya, makyajıyla sen birini eleştiremezsin. Kimseyi eleştiremezsiniz arkadaşlar makyajıyla veya giyimiyle, kuşamıyla. En çok kızdığım nokta oydu mesela. Geçen gün bir tane programda gördüm. Ee, hanımefendinin biri hani çıkmış işte bu nedir diyor. Hani bu makyaj nedir diyor. Şimdi sen bu dediğin kişi bir kere dünyada sayılı idollerden biri. Şimdi sen idolü de bilmiyorsundur. Gerçi de idolün de ne olduğunu bilmiyorsundur. Yani saygın kişi demek. Şimdi biz bunları derken e, insanlar tabii ki de hani belki bize e, bizim de altımıza kötü yorumlar yazacaklar biz bu videoyu attığımızda ama gerçekten inanın arkadaşlar ben dinledim. Ben otuz beş yaşındayım ama gerçekten ben bunu otuz beş yaşında özellikle Backdoor şarkısını mutlaka dinleyin.
Gerçekten EXO, e, Everglow mutlaka dinleyin. Yani gerçekten dinlenecek şarkılar. E, ben inanın sabahları saat yani uyandığımda mutlaka açar bir Stray Kids dinlerim. Gerçekten hani dinlerim. Evde yemekten önce, yemekten sonra, yani bizim bir hayatımızın parçası oldu. Gerçekten bizim bir yani e, K-pop benim açımdan çok aşırı derecede e, hani sözlerini okudukça insana ilham veriyorlar. Bu kadar açık ve net söyleyeyim. Hani yok işte efendim e, kötü örnek oluyorlarmış. Çocuklarımız zarar görüyormuş. Şöyle böyle, hani bunlara ben inanmıyorum arkadaşlar. Ben dinledim. Şahsen öyle bir şey görmedim.